Y K S'ye son on dört gün sıkı sıkıya çalışmaya devam edenler bu on dört günde çok iyi değerlendirecek. Günün sözüne baktığımızda bazen devam etmek, sadece devam etmek insanüstü bir başarıdır. Evet, bu söz tam da bizim için söylenmiş. Yani havalar ısındı, yok korona geldi, denemelerde bazen istediğimiz netlere ulaşamadık. Birazcık da moralimiz bozulduğu anlar oluyor ama biz sadece devam ediyoruz. Görevimizi yapıyoruz ve inşallah da güzel bir şekilde sınavı sonuçlandıracağız. Günün yorumuna baktığımızda Mustafa Altun diyor ki, arkadaşlar beğenmenizi çok isterim, sorularım oldukça önemli. Kalan sürede full deneme mi çözmeyi yoksa konu tekrar yapmayı öneriyorsunuz? Arkadaşlar kalan bu süre içerisinde her gün deneme çözmeyi, denemelerin ardından da yaptığınız hatalarla alakalı soru çözümü ve konu tekrar yapmanızı öneriyoruz. A Y T kısmında matematikte çıkarılan önemli konular matematiği daha zor yapar mı? Arkadaşlar tabii ki türev, integral limitin çıkması diğer konuların yani trigonometrinin, işte fonksiyonların belli bir şekilde soru sayısını artıracak. Bu soruların zorluğunu değil sayısını artıracak. Soruların zorluğu bu sene pandemiden dolayı geçen senekinden daha farklı olmayacak. Yani geçen seneki sınav size zor geliyorsa zor olacak. Geçen seneki sınav size normal geliyorsa normal olacak. Geçen seneki sınav size kolay geliyorsa sorular kolay olacak. Bu kadar net. Hocam bana en stres olan T Y T'de eklenen süre daha mı zor yapar T Y T? Yani Türkçe mi, matematik mi, fen mi, sosyal mi hangisi daha zor olur? Eğer zor olursa demiş. Şimdi arkadaşlar süre artışı yapmalarının sebebi tabii ki de bu maske, işte ne bileyim sınav e, süresinin, daha doğrusu sınav zamanının bir ileri bir geri alınması, buna benzer şeylerden dolayı adeta Ö S Y M, Milli Eğitim Bakanlığı size bir mahcubiyet duydu ve bu yüzden de böyle bir süre artışı yaptı. Yani geçen sene giren adaylardan veya gelecek sene giren adaylardan çok daha şanslısınız. Çünkü bu sene elde edeceğiniz T Y T'deki süre farkını iyi değerlendirirseniz belki de dört beş net daha fazla yapacaksınız ve bu da size bir e, jest, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ya da Ö S Y M'den jest. E tabii ki sınav tarihini geri aldılar. Burası ayrı bir sıkıntı oldu ama bunu bir size bir e, fake bir oyun olarak düşünmeyin. Ha, sınava girdiğinizde size zor gelirse sorular, bunu sakın süreyle bağlantılı düşünmeyin. Sınav anı denen bir psikoloji vardır arkadaşlar. Sınav anında size bazı sorular ister istemez zor gelecektir. Yani sınavdan önce gördüğünüz şöyle bir soru, şöyle bir soru sınav anında sizin karşınıza daha uzun, daha böyle çetrefilli bir hale gelebilir. Uzun bir soru arıyorum. Mesela sınavdan önce böyle zannettiğiniz bir soru veya sınavdan sonra çözdüğünüzde böyle gelen bir soru sınav anında bu kadar uzunmuş gibi durabilir. Bunun sebebi sınav anı gerçekten değerli bir andır. Ama bunu da turlama taktiğiyle yenebileceğinizi dün söylemiştik. Sınavda asla ve asla ilk on beş dakika çözemeyeceğiniz soruyla uğraşmayın. Çözebildiğiniz soruları yapıp moralinizi düzeltin. Çünkü sınav stresi şöyle bir şey. Bakın göstermek istiyorum. Şunu kullanmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle. Evet, neyse şuradan göstereyim. Sınavda bakın şöyle sınav anı ya. Sınavın başında stres en yüksek seviyede. Şöyle başlıyor, stres artıyor artıyor, sonra zamanla azalıyor. Arada bir zor sorularla karşılaştıkça böyle değişiyor. Bu endişe de diyebilirsiniz buna, panik de diyebilirsiniz, stres de diyebilirsiniz. İşte bu ilk on beş dakikadan sonra zaten azalacak. Önemli olan azalmadan önceki sürede, yani bu arttığı sürede zor sorularla daha da stresinizi yükseğe taşıyıp hep yüksek seviyede tutmamak. İlk başta bu zor, şimdi ben size çok kolay bir soru sorsam, güçlü olduğunuza emin olduğunuz bir soruyu sorsam, siz bu stres anında yaparsınız ve rahatlıkla kurtulursunuz. Ama Kolay olmayan zor bir soru sorsam zaten normal bir anda, stressiz anda bile takılacağınız bir soru daha da büyür. O yüzden bu ilk on beş dakika içerisinde, bu herkeste stresin artacağı süre içerisinde lütfen kolay sorulara başlayın. Ardından tüm sorular size normal gelecek. Arada bir artışlar, azalışlar olacak ama toplamda hiçbir zaman bu dakikalar gibi olmayacak. O yüzden siz bu yöntemi uyguladığınızda ve evet, yapabileceğim kadarını yaptım, mükemmel değilim ama ben yapabileceğim kadarını yaptım mantığıyla sınava girerseniz hiçbir şekilde sıkıntı yaşamazsınız. Yani sınava girerken şu mantıkta olmayın. Full yaparsam iyi, yapamazsam battım. Öyle bir şey yok. Türkiye birincileri bile bir sürü yanlış yapıyor. Siz de Türkiye birincisi olmak istiyorsanız yanlış yapmayı şimdiden göze alın. Yanlış yapılabiliyor yani. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla boş bırakmak, yanlış yapmak bunlar normal şeyler. Yeter ki özgüveniniz yüksek bir şekilde sınava girin. Stres olmayın arkadaşlar. Stres yaşayın ama fazlasını artırmayın. Sınavdan önce yapacağınız stres sizi daha çok çalışmaya sevk eder. Bu güzel bir şeydir ama sınav anında yaşanan stres bazen dikkat dağılmasına sebebiyet verir. Bu stresi yaşamamak için de yöntemimizi tekrar söylüyorum. Antep fıstığı veyahut da turlama yöntemi. Antep fıstığı dediğimiz açık fıstıkları yiyorsun, kapalıları sona saklıyorsun. Dişini acıtacak çünkü onlar. Ama e, eğer en başta ben kapalıları bitireceğim, ben sırayla giderim kardeşim diyorsan o ayrı mesele. O senin kendi yorumun. Belki de o yöntemle daha iyi yapacağını düşünüyorsundur ama uzmanlar, birçok bilim insanı bunun en doğru yöntem olduğunu söylüyor. Gelelim diğer bir kısma. T Y T kısmında fen ve sosyal farklı olur mu bu yıl? Hayır. Geçen seneki sorulara benzer olacak. Bakın Milli Eğitim Bakanı da Ö S Y M Başkanı da sizlere sürpriz yapmayacaklarına dair söz verdiler. Ama her sene bu sözü vermelerine rağmen her sene sınavdan çıktıktan sonra öğrenciler ikiye ayrılıyor. Bir kısmı bu sene çok zordu diyenler ve haklı olanlar, çünkü bu sene sen girdin sınava, sana zor gelecek sorular. Bir kısmı da normaldi veyahut da çok kolay diyen çalışmamış tipler. Çalışmamış tipler çok kolay gelir zaten. Hani beyin bedava diyen bir adam vardı ya bir ara, <laughs> sallamış hepsini. Beyin bedava diyor. E şimdi çalışmadığın için beyin bedava. Ama sen çalıştıysan, gayret gösterdiysen ister istemez zor gelecek sana. Eğer böyle süper bir öğrenci değilsen, yani böyle ilk ona girecek bir öğrenci değilsen tabii ki zor gelecek. Bu durumda da sınavdan çıktığında bu sene zor diyeceksin. Ama tercih dönemi geldiğinde, sıralamalar dönemi geldiğinde inşallah aslında çok da iyi yaptığını, birçok adayı geçtiğini göreceksin. Gelelim bu kısma. iki bin on sekiz iki bin on dokuz T Y T sosyal ve feni iyi yapıyorum. O zaman sınavda iyi yapacaksın. Bu yıl da böyle gelirse yaparım diye düşünüyorum. İnşallah tebrikler Mustafa Altun. Bu yıl da böyle gelecek ve yapacaksın. Yeter ki endişelenme. Sınav anındaki özgüven en az beş net değiştiriyor arkadaşlar. Olumlu yönde. A Y T kısmında matematik kısmında netlerin yükselmesi için şu zamanda neler yapmayı öneriyorsunuz? Bence yine Ö S Y M sorularını çözün. Bence eski yaptığınız denemelerdeki yanlışlarınız varsa onların üzerinden gidin. Ya ben zamanında bu parabol sorusunu yanlış yapmıştım. Kapatıp bir daha yapmaya çalışayım deyin. Onları sağlama alın. Çünkü süre azalmaya başladı. Malum bu olaylardan ötürü çalışmayı bırakanlar var, az çalışanlar var, mezuna kalanlar var. Bu durumda bu yıl sıralama ve puanlarda bir değişiklik olur mu? Evet. Vazgeçen sana esasında hadi sen devam et, ben vazgeçtim, sen kazan diyor. Dolayısıyla vazgeçenlerin de olabileceğini düşünerekten yapabildiğinizin en iyisini yapın. Sıralamalar geldiğinde zaten tercih döneminde size burayı yaz, burayı yazma, burası gelir, burası gelmez diye inşallah en iyi şekilde destek olmaya çalışacağız. Senin şu anda yapman gereken şey sabah kalkıp o sınava girmek ve özgüvenli bir şekilde girmek. O zamana kadar bırak tercihler, sıralamaları inşallah en güzel şekilde sana ayarlanacak diye düşün. Ö S Y M Başkanı yaptığı bir açıklamada bu yıl önceki yıllardan T Y T ve A Y T zorluğu farklı olmayacak diye acaba bir sürpriz olur mu? Olmayacak değilse niye sürpriz yapsın adam? Adam yani zaten şöyle bir şey var. Bu üniversiteler sizin arkadaşlar. Şöyle bir şey olamaz.
Ö S Y M ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliği içerisinde dünyanın en zor sınavını yaptı. Üniversiteler boş kaldı. Sadece belli siyasilerin çocukları okuyacak ve belli zenginlerin çocukları okuyacak. Böyle bir açıklama olabilir mi? Yani üniversiteler sizin. Üniversiteler size verecekler. Ne yapacaklar ki? Sizi almaları lazım. Boğaziçi'ne birilerini alacaklar. ODTÜ'ye birilerini alacaklar. İTÜ'ye birilerini alacaklar. İstanbul'a, Marmara'ya, Konya'ya, Selçuk'a, Hakkari'ye, Trabzon'a, Katü'ye hepsine birilerini alacaklar. Almak için de mantıklı sorular soracaklar. Yani öyle bir soru soralım ki kimse yapamasın ve hiçbir işe yaramasın bu soru. Öyle soralım işte yani fantezi. Deli misin sen? Pedagojik olarak, bilimsel olarak öğrencileri sıralamaya sokacak soruları alman lazım. Çünkü o üniversiteleri siz okumazsanız bu ülkenin geleceği kimler olacak? Bu ülkeyi kim hekimlik yapacak? Kim avukatlık yapacak? Kim öğretmenlik yapacak? Ben mi yapacağım? Ben artık öğretmen oldum, bitti gitti. Artık yeni genç nesiller gelmesi lazım. Onlar da sizlersiniz. Kendimi bir an çok yaşlı hissettim ya. Şimdi son iki bir, son bir iki kala neler yapmayı öneriyorsunuz? Arkadaşlar son iki gün lütfen bizim e, son tekrar videolarımızı izleyin. Lütfen yanlış yaptığınız soruların üzerinden geçin ve lütfen deneme çözmeyin. Deneme çözüp de hadi bakalım bugün de bir deneme çözelim. Yarın sınava gireceğiz ama hayırlısı inşallah iyi yaparım, bana moral olur. İnşallah iyi yaparsa moral olur. Ama ya kötü yaparsan? Ya normalde heyecanlanıp her zaman doğru yapacağın, sınavda doğru yapacağın soruyu yanlış yaparsan al sana moral bozukluğu. O yüzden son günlerde deneme çözmüyoruz. Çözülmüş denemelerin üzerinden geçebiliriz. Ö S Y M sorularının cevaplarına bakarak konu tekrar yapabiliriz. T Y T ve A Y T soru tahminlerini sabırsızlıkla bekliyoruz. Arkadaşlar son tekrarlarımızda bunları net söylüyoruz. Kelime kelime bazı soruları size dile getiriyoruz. İnşallah sınavdan sonra da bunları göreceksiniz. Şimdiden teşekkürler demiş. Evet. Gün Üniversitesi, Bezmialem Vakıf Üniversitesi. Vakıf Üniversitesi ama gerçekten çok popüler, çok sevilen bir üniversite. Dolayısıyla bu üniversiteyi de tercih edecek olan öğrencilerimizi şimdiden tebrik ediyoruz. Sınavlarında başarılar diliyoruz ve hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Çünkü sizler, yani Tonguç Kampüs ailesinin öğrencileri, YouTube'da ders dinleyen öğrenciler bence Türkiye'nin en çalışkan ve en akıllı öğrencileri. Niye biliyor musunuz? YouTube'da yapacak o kadar çok şey var ki. Sosyal medyada yapacak o kadar çok şey var ki. Sen açıp eğer dakikalarca rehberlik videosu, işte ne bileyim rehber matematik, Gri Koç, Şenol Hoca, Tonguç Kampüs izliyorsan sen bu iş için yola başını koymuş demektir. Bir de test çözüyorsan, evet sen kazanmayacaksan kim kazanacak? Hadi bakalım. İnşallah güzel bir sonuç sizleri bekliyor.